Ölmek var, altın bozdurmak yok.
Dolar ve euro bu ay Ağustos ayında TL karşısında Türk lirası karşısında yerinde saydı demiştik dünkü videoda. Ama altın, gram altın bugün yeni bir rekor seviyeye yükseldi. 4520 lira kapalı çarşıda alış fiyatımız fiziki gram altını ve bu ayın tamamına baktığımızda son bir ayda gram altında %3,5 civarında yükseliş var. Oysa dolarda %1'in bir parmak üzerinde, euro %1'in bile altında, hatta bir ara negatifteydi. Yani altın dolara, euroya ciddi fark attı ve enflasyon da üzerinde. Yani altın bu ayda enflasyondan korudu tasarrufları. Bu arada altın sertifikası da, bu da borsadan alabildiğiniz enstrüman biliyorsunuz. 0.01 gram altına eşit darphanenin ihraç ettiği. O da bugün %1'den fazla değer kazandı ve 48 lira 55 kuruşa geldi. Altında yükseliş olduğunda altın sertifikası daha hızlı yükseliyor. Altında düşüş olduğunda da altın sertifikası gram altına göre daha hızlı düşebiliyor. Ama işte bunda stopaj avantajı önemli bir avantaj. Altın yükseliyor. Yükselmesini zaten bekliyorduk. 4000 dolar zaten orta vadedeki hedefimiz. 2026 yılında ons altının 4000 doları göreceği yönünde çok fazla tahmin var. Ama işte katalist gerekiyor. Yani bir gerekçe, bir bahane olması gerekiyor ki altın yeniden yükselişe geçsin. O gerekçeyi, o bahaneyi Trump verdi, ABD Başkanı. Lisa Cook'u Fed'in guvernörlerinden görevinden aldığını açıkladı bu haftanın başında. O da bir anda endişeleri arttırdı. Birincisi bir kere Lisa Cook ben görevimin başındayım, Trump'ın böyle bir yetkisi yok dedi. Yani şimdi Fed'de bir yönetim kargaşası var. İkincisi bunu yapan, yani Fed'in guvernörüne bunu yapan ABD Başkanı acaba Fed'in başkanı da aynı şeyi yapar mı? Yani Jerome Powell'ı Mayıs'ta 2026'nın Mayıs'ında görev süresi dolmadan görevinden almaya yeltenir mi? Bunu yapmayacağını söyledi ama bu Trump ve işte bu endişeleri arttırıyor ve endişe arttığında da altına alım geliyor. Doların itibarını zayıflatıyor. Doların itibarı zayıfladığında yine altına onun rakibi olarak alım geliyor. Onunla yeniden 3400 doların üzerinde yükselmeye başladığını ons altının dünyada görüyoruz. O da elbette yurt içinde gram altını ve bütün altınları yukarıya itiyor. Bu arada ons gümüşte altının kardeşi bugün 39 doların üzerine çıktı. Evet, şimdi son bir ayda gram altında %3,5 civarında Türk lirası karşısında değer kazanımı var. Ve bu enflasyon üzerinde. Önümüzdeki hafta 3 Eylül'de hem TÜİK açıklayacak hem ENAG açıklayacak. Peki TÜİK ne açıklayacak? Bu konuda bir anket geldi. For Invest'in 18 ekonomistle 18 yatırım kuruluşuyla yaptığı ankette önümüzdeki hafta açıklanacak Ağustos ayı enflasyonu için beklenti, yani TÜİK'in enflasyonu %1.80. %1.80 dolardaki, eurodaki aylık yükselişin bayağı bir üzerinde. Buna karşılık gram altındaki işte aylık değer kazanımının altında. O ankette katılan yatırım kuruluşlarının sene sonu ve bir sene sonrası dolar TL tahminleri de var. Burada görüyorsunuz bu tahminleri. Bir kere sene sonu için medyan beklenti 44 lira ve bir sene sonra için tahminler de şu anda medyanı 48 lira 80 kuruş seneye bu zamanlar dolar TL'nin yükseleceği seviye.
Peki Merkez Bankası'nın dövizi tutmaya devam edebilecek yeterli rezervi, yani cephanesi var mı? Aslında bundan geçtiğimiz aylarda bir an kuşku duyduk. Kuşku duymaya yeniden başladık. Çünkü görüyorsunuz burada Merkez Bankası'nın net rezervi, yani başka bankalardan borç olarak aldığı dövizler hariç rezervi, swap hariç rezervi 2 Mayıs'ta 13.8 milyar dolara indi. Ve bir hesaba göre de yani hazinenin Merkez Bankası'ndaki döviz hesabı dahil edilmediğinde 8 milyar dolara kadar geriledi. Yani yine eksiye doğru gidiyordu. Yine diyorum çünkü yine bu tabloda görüyorsunuz Mayıs 2023 seçimleri öncesinde zaten eksideydi. Eksi 60 milyar dolardaydı. O dönemde Türkiye bir ödemeler dengesi krizine doğru gidiyordu. Sonra ama işte ekonomi yönetimi değişti, ekonomi politikaları değişti. Yüksek faiz verdi Merkez Bankası. O yüksek faize Türkiye'ye bayağı bir sıcak para geldi. Bu arada bazı vatandaşlar ve şirketler de dövizden TL'ye geçti. O sayede Merkez Bankası'nın kasası burada görüyorsunuz yeniden doldu. 65 milyar doların üzerine çıktı. Ama işte 19 Mart sonrasında bir anda yeniden erimeye başladı. Şimdi yeniden doluyor ve geçen haftanın da verisi eklendiğinde şu anda tekrar bu rezerv, net rezerv 54.7 milyar dolara geldi. Yalnız burada şunu görüyoruz. Böyle siyasi gelişmeler, siyasi taraftaki kazalar, oynaklıklar, volatilite bir anda Merkez Bankası'nın kasasının erimesine yol açabiliyor. Belki de bu yüzden geçen hafta bazı vatandaşlar ve bazı şirketler yine bayağı bir tutarda dövize dönmüş. Son 2 ayın döviz mevduatındaki en yüksek artışı geçen hafta gerçekleşti. Parite etkisinden arındırıldığında, euro dolar paritesinin etkisinden arındırıldığında 2 milyar 15 milyon dolar arttı. Yani herhalde şu anda bazı vatandaşlar, bazı şirketler önümüzdeki dönemde ne olur ne olmaz düşüncesiyle dövize geçmeyi tercih ediyorlar. Ama buna rağmen işte dikkatinizi çekmiştir. Buna rağmen Merkez Bankası'nın net döviz rezervi geçen hafta arttı. Nasıl oluyor bu? Çünkü ihracatçıların döviz gelirlerinin %35'ini zorunlu olarak alıyor Merkez Bankası. Turizmcilerin de keza. Yani oradan Merkez Bankası'nın kasasına para akıyor, döviz akıyor. O sayede Merkez Bankası'nın rezervi artmaya devam ediyor. Nitekim Temmuz ayında Türkiye'nin ne kadar ihracat yaptığı da ortaya çıktı, açıklandı bugün. 25 milyar dolar Türkiye'nin bir aylık ihracatı ve geçen seneye göre de ihracatta %11'lik artış var. İthalat ise geçen senenin aynı dönemine göre %5 artış göstermiş. Bu sayede Türkiye'nin dış ticaret açığı Temmuz ayında geçen senenin aynı dönemine göre, aynı ayına göre %11.8 azaldı ve 7.3 milyar dolardan 6.4 milyar dolara geriledi. Şu anda işler Merkez Bankası'nın istediği gibi gidiyor. Ama burasının Türkiye olduğunu, her an taş düşebileceğini, ayı çıkabileceğini unutmamakta fayda var. İhracat demişken bu arada Türkiye'nin su ihracatı yaptığını biliyor muydunuz? Yani marketlerdeki su fiyatının da altına şu anda litresi 5 liradan Türkiye yurt dışına 17 milyon litre su ihraç etmiş durumda. Geçen seneye göre de %27,5'luk artış var. Recep Erçin'in Dünya Gazetesi'ndeki haberiydi bugün, gerçekten ilginç. Şu açıdan ilginç. Şimdi litresi 5 liradan su satıyoruz dünyaya. Ama marketlerde yarım litre su 10 liradan 15 liradan satılıyor.
Amerikan borsalarında dün büyük gündü. Nvidia piyasa değeri açısından en büyük şirket bilançosunu açıklayacaktı. Ve acaba beklentilerin altında kalır mı bu sefer diye endişeli bir bekleyiş vardı. Beklentilerin yine bir tık üzerinde, bir parmak üzerinde bilanço açıkladı Nvidia. Cirosunda, karında bir miktar sınırlı da olsa beklentilerin üzerinde artış gösterdi. Ama data center gelirleri, özellikle bu yapay zeka tarafı beklentilerin altında kaldı. Orası biraz zayıf gidiyor. O biraz moralleri bozdu. Çin tarafında da şimdi satışlar işte Amerika'nın sınırlandırmaları nedeniyle azalacak. Onunla piyasa sonrası işlemlerde %3 eksi oldu Nvidia. Sonra Amerika borsası açıldığında Türkiye'de akşam saatleri yeniden pozitife döner gibi oldu. Çünkü yatırımcılar bardağın dolu tarafını görmeyi tercih etti önce. Çünkü Nvidia'nın kurucusu ve CEO'su dedi ki önümüzdeki 5 yılda yapay zekaya dünyada 3-4 trilyon dolar arasında yatırım yapılacak. Yani çok büyük bir tutar. Bununla yeniden artıya döner gibi oldu ama işte ondan sonra bilançodaki bu data center tarafının kötü gelmesi yeniden Nvidia'yı eksiye çekti. Ben videoyu hazırlamaya başladığımda %1,5 civarında eksideydi. Fakat şimdi bu özellikle önümüzdeki 5 yılda yapay zekaya büyük dev bir yatırım yapılacağı öngörüsü önemli. Şu açıdan önemli. Yani yapay zekaya eğer bu kadar büyük para gidecekse bu çip üreticilerine bir kere gidecek. Ve şimdi çip hisselerine zaten yaradı yapay zeka yatırımları daha da yarayacak. Peki hangi çip hisseleri? Burada Seeking Alpha'da en beğenilen çip hisselerini Amerika'da görüyorsunuz. Bu listede aşağılarda Nvidia da var ama listenin tepesinde Micron'u görüyoruz. Ve ikinci sırada da dünyanın en büyük çip üreticisi şirketi Tayvanlı TSM'i, yani Taiwan Semiconductor'ı yine burada görüyoruz. Bunlar işte en çok önerilen, en beğenilen Amerika'da çip şirketleri. Bu arada bugün Amerika'nın ikinci çeyrek büyümesi revize edildi yukarıya. %3 büyüdüğü daha önce açıklanmıştı. %3.3. Yani bu kadar büyük bir ekonomi için gayet iyi bir büyüme oranı. O da bir miktar bugün Amerikan borsalarına destek oldu ama yani bunlara rağmen işte şu anda yataya yakın negatifte olduğunu görüyorum endekslerin. Geçen hafta zaten teknoloji hisselerinde sert satış vardı ve bir düzeltme beklentisi Amerika'da, Amerikan borsaları özellikle teknoloji tarafında ne zamandır dile getiriliyor. Dünkü videoda belirtmiştim. BOFA'da bunun büyük olasılıkla olacağını ama gelecek olan kar satışının da dipten alım fırsatı olacağını yine söylüyordu. Borsa İstanbul'dan önce paraşüte yine bir dakika ayırmak istiyorum. Bugünkü videonun da sponsoru Türkiye'nin ilk online ön muhasebe programı. Zaten biliyorsunuz, düzenli izleyiciler biliyordur mutlaka. Paraşütün kolay kullanım özelliğine bugün özellikle biraz odaklanmak istiyorum. Paraşüt karmaşık menülerde uğraşmanıza gerek kalmadan finansal işlemlerinizi tek bir platformda topluyor. Karmaşık menüler ve terimler yok paraşütte. Öyle ki birkaç adımda her şey kontrol altına alınabiliyor.
Ve sanki yıllardır kullanıyorum dedirtiyor Paraşüt'ün kolay arayüzü. Örneğin yapmak istediğiniz işlem e-faturaysa ister webden ister mobilden hemen e-fatura düzenleyebiliyorsunuz. Gelir gider takibiyle nereye, ne zaman, ne kadar ödeme yapabileceğinizi anında görebiliyorsunuz. Stok miktarlarınızı zahmetsizce inceleyebiliyor. Farklı konumlardaki depolarınızı tek ekrandan inceleyebiliyorsunuz. Tüm bu özelliklerin sayesinde ise nakit akışınızı kontrol altına alabiliyor ve finansal takibinizi yaparak karlılığınızı arttırabiliyorsunuz. Bu arada bu kanalın izleyicilerine özel yine 1000 e-kontör hediyesi var. Bu kontörleri e-fatura almada ve göndermede kullanabilirsiniz. Bunun için videonun altındaki linkten Paraşüt'e 14 günlük deneme üyeliğinizi başlatmanız yeterli. Kodu da yine videonun altında yer alıyor. Borsada bugün dalgalı bir seyir vardı. Artı başladı, artılar daha da arttı. Sonra satışlar geldi, eksiye geçer gibi oldu ve dünkü seviyeye çok yakından kapattı. Tera bugün yine bayağı bir aldı ama A1 Kapital yine sattı ve onun aldıklarını sattı. O tarafta ilginç işler oluyor. Sabaha gidelim, 11.391'den başladık. %0.29 artı. İlk yarıda genellikle yüksek artıydı. 11.478'e kadar çıktı. Buraya çıktığında %1.30 artı oldu. Son satışlar geldi ve eksiye geçer gibi oldu. Son tekrar artı oldu ve dünkü seviyeye çok yakından kapattık. 11.368. Yani aslında dünkü seviyeden çok fazla bir değişim yok. Holdingler %0.48 artı, sanayi %0.35 artı. Hacim yalnız düştü 182 milyar lira. Şimdi niye artı başladık? Çünkü dünkü satışlar biraz abartılmıştı. Bugün alım geldi, tepki alımı kalıcı olamadı. Büyük olasılıkla kalıcı olamaması yarın vadeli işlemler borsasında VİOP 30'da vade sonu günü ve vade sonu biraz böyle satış eğilimi görüyoruz. Onun tedirginliği büyük olasılıkla bugün borsada vardı. Bugün Türk Telekom ve Turkcell'de satışlar vardı. Türk Telekom'da önemli bir gelişme vardı. İmtiyaz sözleşmesi 25 yıl uzatıldı. Bunun açıklaması geldi. 3 milyar dolar ödeyecek önümüzdeki 10 sene içinde. Yalnız bu haber herhalde daha önce satın alındığı için bugün beklenti bitti. Satışları geldi. %3.71 eksi kapattı Türk Telekom. O düşünce Turkcell'de düştü. %2.86 da o gün sonunda eksi oldu. Bugün Borusan hem yatırım hem sanayi tavan yani zirve oldu. Burada da 2 gün öncesinin bir haberi vardı. Amerika'da 550 milyon dolarlık bir boru satışı anlaşması yapmış. Ama bu haber daha önceden belli ki satın alındı. 350 liradan 500 liraya kadar bu hisse yükseldi. Ve işte bugün de ikisi de tavan oldu. İlk 5'e baktığımızda yine Tera bugün hakimdi. İlk yarıda sabah 3 milyar lira civarında artıydı. Daha sonra artıları daha da arttı ve günü 5.4 milyar civarında artıda kapattı. 1 milyardan fazla alım yapan bir de ziraat yatırım var. Karşısında Tera'nın A1 Kapital, o da 2,5 milyardan fazla bugün sattı. Infon'da 1,5 milyara yakın bugün satışı vardı. Yalnız şimdi Tera'nın aldıklarının önemli bir kısmını A1 Kapital satıyor.
Yani nette aslında Tera bu kadar değil, daha az alıyor gibi aslında borsada bir görüntü var. Ve Tera işte kendi kağıtlarını Peker Gayrı, Tera, Sümer Varlık Yönetimi, Vişne Maden, Tukaş aldı. Buna rağmen bu arada Vişne bugün taban oldu ve Peker Gayrı da bugün taban oldu. Ziraat Yatırım, Turkcell, Vişne Maden, Telekom, Şişe, Türk Hava Yolları aldı. A1 Kapital dikkatinizi çekiyordur. Peker Gayrı, Grain Türk Tarım, Tera, Triliçe ve Yunsa bugün aldı. Şimdi Tera'nın serbest fonundaki hisselerden Vişne bugün taban dip oldu. Peker Gayrı bugün taban dip oldu. Ama buna karşılık Tehol %1.75 gün sonunda artı. Ama yarın bu serbest fonda yani TDY'de bayağı bir zarar görebiliriz. Gün sonunda bu arada ilk 5 netleştirdiğimizde 950 milyon lira artı olduğunu gördük. Bugün hacimli pozitif ayrışanlar BİM, Galatasaray, Tofaş. Hacimli negatif ayrışan bayağı bir hisse var. Sasap, Türk Telekom, Turkcell, Emlak Gayrı, Pegasus, Şişe, Katılım Evim. Sektör olarak iletişim, sigorta, inşaat, gayrimenkul yatırım ortaklıkları bugün çok satış yedi. Banka, holdingler, demir çelik, bilişim, turizm ve aracı kurum biraz daha bugün iyiydi. Para girişi olan hisseler Tera, Türk Hava Yolları, Tofaş. Para çıkışı olanlar Sasa, Vişne Maden, Alves, Kablo. Destek 11.250 yine, direnç de değişmedi 11.500'de. Ve akşamları da benim saatim değişmedi. Akşamları 20.30'da buradayım. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin.